Tekrar teşekkür ederim yemek için.
Önemli değil. Yarın solfej dersim var, unutma. Hoca bekliyor.
Olur, unutmam. Tamam baba ya, geliyorum. Çıkmam lazım benim.
Peki, güle güle. Ee, babana selam söyle.
Ne oluyor baba? Kırk kere aramışsın beni.
Kerem nerede? Beraber değil miydiniz siz?
Anneme gidecekti Kerem.
Bundan sonra hafta sonları sadece bir iki saatten fazla görüşmeyeceksiniz, kalmayacaksınız o kadının evinde. Anladın mı beni? Evet, Kerem Efendi. Bundan sonra telefonun çaldığında hemen açacaksın, anladın mı? Burası senin evin. Anladın mı? Annenin evi değil. Öyle kafanın estiği zamanlar gidemezsin.
Alpay ne oluyor ya? Niye bağırıyorsun yine bas bas?
Öyle mi?
Öyle.
Bakalım on sekiz olduktan sonra diyebilecek misin bunları?
Annenin yaşadığı hayatı görünce yine buraya gelirsin.
Ne demek o?
Annen eski nişanlısıyla görüşüyormuş.
Sen ne diyorsun ya?
Adana'ya gitmişler beraber. Rezilliklerini herkes görmüş, duymuş. Ya hazmedebilecek misin bunu? Yine de gidip orada kalacak mısın o zaman?
Sen anneme laf edene kadar dön bir kendi yaptıklarına bak. Annemi boşadın. Çıktın buraya geldin, geldiniz. Annemin gözünün önünde siz ikiniz burada ne yapıyorsunuz acaba? Ha?
Evet, Kerem haklı Alpaycığım. Bu soruyu defalarca ben de sordum sana. Ne yapıyoruz?
Ne alakası var ya bununla? Biz nişanlıyız bir kere. Ha, on gün sonra evleneceğiz.
Niye ilgileniyorsun o zaman Melek'in hayatıyla? Boşanmışsınız sonuçta. Sana ne?
Ne demek yani bana ne? Olur mu öyle şey ya? Ayrıca Halil denen adam nasıl bana kafa tutar ki yani? He?
Üstüne vazife olmayan şeylere karışırsan böyle olur. Sana ne Melek'ten, sana ne Halil'den.
Ne demek sana ne ya? Çocuklarımın anası.
O yüzden ilgilendiriyor beni.
Vallahi bana pek öyle gelmedi Alpay. Şurada bizim evlenmemize on gün kalmış. Sen hala Melek'in hayatının peşindesin ya. Çok sıkıldım, gerçekten çok sıkıldım. Ben size hak veriyorum. Çocuklar, Kerem haklısın sen. Ben evlenmeden bu evde oturamam daha fazla. Nikahımız kıyılır, ben on gün sonra gelirim. Yarından itibaren ben yokum.
Bakın, sizi son defa uyarıyorum. Bu saçmalığın içinde yaşamınıza asla izin vermeyeceğim. Ayrıca aklınızı başınıza toplayın. Bana kimse had bildiremez. Tamam mı? Ne Halil, ne ananız, ne dedeniz beni kimse ezemez. Ben yirmi sene bunun mücadelesini verdim. Duydunuz mu beni? Şimdi odanıza. Hadi.